Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Kanalıma hoş geldiniz. Boş Adam video olarak da tanınabiliyorum YouTube ve diğer platformlarda. Bugün sizlere e, BİM'den aldığım iki yüz T L değerinde bir canlı yayın setini tanıtacağım. Ürüne baktım ben daha önce, kutu açılışını yaptım. E, idealler yani iki yüz liraya değer gibi bir şey yani. Bakacağız. Benim de bu arada ilk e, videom. Bakalım becerebileceğiz mi, yapabilecek miyiz? Sizlerin desteğiyle beraber bunların hepsini göreceğiz. Şimdi ürünün tanıtımına geçelim. Bakalım nasıl bir şey çıkacak karşımıza. Evet arkadaşlar, ürün bu şekilde. Uzak doğudan gelen e, bütün ürünlerin kalitesi gibi bir kutusu var. Yani ağam şu an bir kutu beklemeyin. Dilerseniz kutunun üstündeki bir yazılara bir bakalım, bakalım neler var içinde. Ee, bir adet tripod diyor, bir adet diyor dahili mikrofon diyor. Ee, halka ışıklandırma diyor. Bu halka ışıklandırma arkadaşlar üç çeşit renk yanıyor. R G B değil, yani renkli ambiyans yok bunda. Ee, işte gün ışığı, e, parlak beyaz led ışık, bir de kirli beyaz led ışık olarak şeklinde yanıyor. iki metre e, halka ışıklandırmanın kablosu var. E, U S B ile çalışır. Halkanın içinde, içinde yirmi bir adet led var. Dahili mikrofonu var ayrıyetten ve iki adet üç buçuk milim jack girişli kablomuz var. Bunların bir tanesi telefonda kullanmak için, bir tanesi de P C'de kullanmak için iki ayrı kablo yapmışlar. Dilerseniz şimdi tripod'dan yavaş yavaş kura kura başlayalım, bakalım nasıl olacak. Öncelikle bu tripodumuz, ayağımız. Ayağın kalitesini ben beğendim. Yani verdiğim paraya göre bence ideal. Burada şöyle göstereyim, daha net olur belki. Kablo sarma yerimiz var, işte fazlalık. Çok da çirkin gözüküyor. Kullanmazsınız zaten. İşte şu kafa döner başlıklı ayrıyetten. Onu söyleyeyim. Biraz sıkı şu an. Pek döndüremedim ama. Bunun hemen üst tarafına geçelim. Arkadaşlar çerçevesi de şu şekilde bir çerçeve. Bunu yan ve iki çift taraflı dik olarak bu şekilde kullanabiliyoruz. Burada bir adet girişi var. Bunu hemen buraya monte edelim. Evet oldu. Şöyle Mevlana gibi biraz döndürelim bunu. Tamamdır. Şu an ana şeyimiz bu şekilde. Diğer tripodu da azıcık çekeyim, uzaklaştırayım şöyle. Tamamdır. Şu an biraz yamuk durmasının sebebi şu ayakların biraz ayarsız. Yani üretim bir hata da var. Bizden kaynaklanan bir şey değil. Yani şunu şöyle ortadan bastırdığım zaman net bir şekilde bunun düz durması lazım. Ama düz durmuyor. Onu siz şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Veyahut da benim aldığım ürün bozuktur.
İkinci parçamız işte telefonu koyduğumuz, telefonu sıkacak olan parça. Bunu bu aradan geçirip arkadan e, sıkıyoruz. İşte bu şekilde yukarı aşağı bir şekilde oynatabiliyoruz. Yan veya dik olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Evet, sıradaki dördüncü parçamız arkadaşlar dahili mikrofon. Mikrofonun kalitesi e, yok. Yani kalite malite yok. Öyle diyeyim ben size. Bildiğim plastiğin içine sallanan bir şey koymuşlar. Üstüne de bir sünger. Yani bulaşık süngeri olarak çıkartıp şunu kullansa da daha iyi gibime geliyor yani. Ama bakalım. Ee, bunu da buraya geçiriyoruz. Şöyle göstereyim. Şurada yerler var. İster sağa ister sola. Geçirip bunu çevirdiğimiz zaman zaten kurulumu aşırı basit. Beyni olmayan arkadaşlar bile kurabilir yani rahat rahat. Bu da halka ışıklandırılmamız e, yaklaşık bir on iki santim on iki santim kadar civarında. Döner başlıklı. İşte buradan sıkma yerimiz var. Şu şekilde göstereyim. Bu kafayı oynatmak için rahat rahat. Bunu da monte edelim hemen. Bu arada ben de kendi tripodumu çevireyim. Çünkü görüntü kısa kalmaya başladı. Benim, benim tripodu çevirmesek de olurmuş yani. Zaten o da böyle ahım şahım kaliteli bir şey değil. Biz de işte YouTube'a başladık bakalım. Ufak tefek bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Eleştirilere de açığızdır yani bu arada. Evet arkadaşlar, şu an ürünün e, çoğunu tamamladık. İşte mikrofonumuz, halkamız vesaire. Şimdi içinizden e, artık hadi bitir şunu da, zaten konuşmasını da beceremiyorsun. Şunu da bitir, bizi de kurtar diyenleri duyar gibiyim. Arkadaşlar e, bir adet P C kablosu mikrofon için, bir adet de şöyle yere düşmüş. Normal telefonlarda kullandığımız üç buçuk milim çıkışlı iki adet kablomuz var. Bunu da mikrofonun arkasına bağladığımız zaman işte atıyorum şu an telefonun kılıfıyla göstereceğim size.
İşte şu şekil koyup kabloyu da buradan bağlayıp izleyebiliyorsunuz. Işığın kalitesini ben beğendim. Yani evde normal ışık yakmaktansa akşamleyin onun ışığını yakarım. İşte ise altı volt gücünde çalışıyor. beş volt altı watt gücünde pardon. Yani koskoca odayı bile ışıtıyor. Dilerseniz size bu ışığını açayım. Kendi tripodumun ışığını kapatmak zorundayım. Yakınımda başka e, priz olmadığından dolayı. Evet, şu şekilde gösteriyorum şimdi. En alttaki tuş açma. En üstteki ışık ayarı şu an kameradan yansıdığı için biraz bakın şu şekilde. Yani şu an zaten gündüz vakti, dışarıda güneş olmasına rağmen baya baya bir ışıtıyor. İşte bir de renk değişimleri var. İşte gün ışığı dediğimiz sarı renk. Ee, bu da beyaz. Bu da kirli beyaz. Bu şekilde. Bu da sarı. Ürün genellikle bu arkadaşlar. E, almanızı tavsiye eder miyim? Ederim. Niye ya? iki yüz liraya böyle bir şey nerede bulacaksın? Ya bulursun yurt dışında, zaten vergilerle dahil falan daha pahalıya denk geliyor. Ürün Starcom. Starcom kendisi İsviçre bir mal. Ee, ama bunu Hong Kong'da ürettirmiş. Yani P R C. Made in P R C. Türkiye'de de üstlenen firma Hometech. Hometech'i de biliyoruz zaten. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma e, beğenip abone olursanız ben de mutlu olurum. Bakalım kendimizi de geliştireceğiz artık yavaş yavaş. Görüşmek dileğiyle.